Bundan sonra Masar'a, yani İstanbul'un kralına hizmet edeceksin.
Hiç kimseye hizmet etmem. kırk yıllık düzeni değiştireceğini sandın he Ramo? Kaybettin lan işte! Kaybettin!
Ne oluyor ya? Biri bir şey anlatsın.
Ramo'yu bitirmek istiyor musun?
Hem de her şeyden çok.
O iş bende.
Güzel.
Defettik gittiler lan.
Gitmezler abi! Gitmezler!
Ne yapıyorsun sen Ramo?
Yenildim.
İlk kez değil. Benim Ramon pes etmez.
Büyük patronun benden istediği şeyi canı gönülden yapacağım. Ama biz onları yok etmek için yapacağız. İstanbul biz olacağız.
Ramo yeni bölümüyle Cuma Show T V'de.